Dünya bir sanayi devriminin tam ortasındayken demirden bir tabakayla kaplı kalbi parçalamadıkça ölmeyen bir canavar türü ortaya çıkar. Isırdığı insanları da kendisine dönüştüren bu canavar, Kabane adı verilen saldırgan bir tür zombidir. Uzak Doğu'daki Hinomoto adasında yaşayan insanlar bu yaratıklardan korunmak için pek çok karakol kurmuşlardı. Karakollar arasındaki ulaşım Hayajiro adındaki buharlı lokomotif sayesinde sürdürülmekteydi. Aragane karakolunda yaşayan Ikoma adında bir oğlan da Hayajiro'nun bakım faaliyetlerinde görev almaktaydı. Becerikli Ikoma kendine bu canavarlara karşı kullanmak üzere delici mızrak adında bir silah yapmıştı. Günlerden bir gün Ikoma yeni silahını denemek için fırsat kollarken zorunlu kabine kontrolünden muaf tutulmuş Numei adında bir kızla tanışır. Gece çöktüğünde Ikoma, Hayajiro'nun kontrolünden çıktığını görür. Lokomotifte görevli tüm personeller Kabane'ye dönüşmüştür. Kabanelerin saldırısı altındaki karakolu kurtarma görevi aradığı fırsatı bulan Ikoma'ya düşer. Sonraki anime önerisi için bu animeyi de izle YouTube kanalımıza abone olup videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. İyi günler, iyi seyirler.